Bakanlığımız Kültür Varlıkları Müzeler Genel Müdürlüğü'nün himayesinde, Nevşehir Müze Müdürlüğü Başkanlığı'nda, Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Arkeoloji Bölümünde görevli doktor öğretim üyesi Handan Yıldız Hanım bilimsel danışmanlığında 2023 yılında Karayazı Tümülüsü'nde bilimsel çalışmalara başladık. Bu çalışmaların Nevşehir ili açısından şöyle bir önemi var. Bölgede yapılan ilk bilimsel tümülüs kazısı niteliği taşımakta. Yapmış olduğumuz kazı çalışmasının neticesinde 2024 yılında Karayazı Tümülüsü'nde bir mezar odasıyla karşılaştık. Söz konusu yapı kare planlı piramidal formda bir yapıydı. Yapılan çalışmalar neticesinde dış taş yüzeyinin bir sıva ile sıvandığını gördük. Burada önemli olan hususlardan bir tanesi sıva ile harcı yapan ustanın parmak izleri günümüze kadar ulaştığını tespit ettik. Ayrıca mevcut Karayazı Tümülüsü'nün geç Helenistik erken Roma dönemine tarihlendiğini de görmüş olduk. Söz konusu mezar yapısının antik çağda tahrip edildiğini tespit ettik. Burada yapılan çalışmalar bölge turizmine kazandırılması hususunda çalışmalarımız 2025 yılında özellikle devam edecek. Söz konusu alanda yapılacak, yani Karayazı Tümülüsü'nde yapılacak bir çevre düzenleme projesiyle Kapadokya'nın kültürel mirasını farklı bir noktada Nevşehir iline kazandırmış olacağız. Söz konusu bulunduğumuz alan dediğim gibi geç Helenistik erken Roma dönemine, yani yaklaşık burada yaptığımız çalışmalarla 2200 yıl önceye gitmiş olduk. Bulmuş olduğumuz mezar yapısı özellikle ilimizde yapılan ilk bilimsel tümülüs kazısı olması açısından önem arz etmekte. Ayrıca yapmış olduğumuz çalışmalarda söz konusu mezarın ikinci kez kullanıldığını görmüş olduk. Bunu tespit ettik. Bu da bu tür tümülüslerde nadir görülen örneklerden. İlk gömüden sonra yıllar sonra tekrar ikinci bir kez söz konusu yapı yeniden tamir edilmiş, harç uygulanmış, yeniden sıvanmış. Bunları tespit ederek ikinci bir kullanımın olduğunu görmüş olduk mezarda.
Yapının inşa tekniği hakkında bilgi vermesi ve günümüzden yaklaşık 2200 yıl öncesine ait bir ustanın parmak izlerini günümüze kadar taşıyor olması açısından da yapının ayrı bir önemini bize göstermekte.
Açmaya çalışacağım. Biraz paylaşınca arkadaşı değilmiş. Hani ben konuşuyorum, anlatıyorum falan. Hoş olmayacak, onun için göndermedim size.
Anladım.
Ya ben şimdi hani burayı da ne yapacağım?
Projesi kapsamında ne yapalım? Buna çalışalım. Tamam, buna çalışalım. Ama şuna da hemfikirleşelim. Bizim kazıyı seneye kazıyı sürdürecek olabildiğimiz.
Öyle görüyorsunuz, yukarı görüyorsunuz şu anda. Aşağı.